Sevgili yükselen teraziler, 8-14 haftasına hoş geldiniz. Evet, astrolojide öngörüler yükselen burca göre yapılır. Lütfen yükselen burcunuza göre takip etmeyi asla unutmayın. Evet efendim, bu haftaya pazartesiden çarşamba sabahına kadar Ay Oğlak'ta karşılıyorsunuz. Çünkü Ay Oğlak Burcu'nda olacak gökyüzünde. Yani sizin doğum haritanızda 4. evinizde. Demek ki ailevi konularla ilgili bir vurgu var. Ailevi ilişkiler, aileden gelecek haberler, ailevi gündemler. Ayrıca evinizle ilgili bir takım kararlar, planlar. Belki işte bir eşya mı alayım, şöyle mi yapayım, taşınayım mı? Yani bu konular, belki evde vakit geçirme isteği daha baskın. Hani bunlar dikkat çekiyor açıkçası. Şimdi salı akşamı bir Ay Plüto kavuşumu var. Bu Ay Plüto kavuşumu ailevi konularda bazı konuları büyütebileceğinizi gösteriyor içinizde. Mesela ailede sevme sevilme isteği, ailevi gündemler, aileyle ilgili konular biraz fazla ön plana çıkıyor olabilir salı akşamı. Ayrıca biraz fazla duygusalsınız. O duygusallıkla da tabii ki bir şeyler duyma, bir sevgi ihtiyacı, biraz bunlar ön plana çıkacak gibi. Nitekim çarşamba itibariyle de zaten Ay Kova burcuna girecek 5. evinize ve cumartesi sabahına kadar orada ve tabii Kova demek aşk demek. Çünkü sizin 5. eviniz Kova burcu. Evet, aşk hayatınız canlanıyor. İşte ne bileyim, orada bir hareketlilik olabilir. Genel olarak sosyal çevre ilişkileri, sevdiğiniz insanlarla bir araya gelme isteği, keyifli vakitler geçirme isteği, ebeveynseniz çocuklarınızla ilgili gündemler bu anlamda güzel. Fakat çarşamba günü bir Ay Satürn kavuşum var. O da aslında biraz aşk hayatında tatminsizlik duygusu getirebilir. Ben daha fazla duymak, işitmek istiyorum gibi, daha fazla sevilmek istiyorum gibi. Biraz ne bileyim çocuğunuzun bir gündemi olabilir. Ona da biraz canınız sıkılabilir açıkçası o gün. Perşembe gecesi de bir yeni ay var. Yine Kova burcunda 5. evde. Demek ki 5. ev konuları ile ilgili önümüzdeki süreçte sizde bir döngü tetiklenecek. Bu nedir? Bir aşk. Aşk hayatınızla ilgili yeni bir döngü başlıyor. Orada bir takım hareketler ve kararlar önümüzdeki dönemde dikkat çekiyor olacak. İkincisi, çocuklarınızın hayatında ebeveynseniz onlarla ilgili bir süreç başlıyor. Belki de çocuk sahibi olma isteğiniz ön plana çıkmaya başlıyor. Evet, bir hobinize, yeteneğinize başlama isteği de ön plana çıkabilir ya da belki de yatırımlarla ilgili bir süreç işleyecek artık. Bir şeye para yatırayım, alayım, satayım vesaire. Bununla ilgili bir süreçte sizi bekliyor olabilir. Şimdi şöyle efendim, hafta sonu Ay Balık burcunda. Demek ki 6. evinizde olacak. Biraz hala böyle hafta sonu sevgililer günü ama yine de böyle aklınız fikriniz bir işte mi acaba, bir şeyler mi düşünüyorsunuz? Bu dikkat çekiyor. Sağlığınız biraz hassas olabilir.
Bir de cumartesi akşamı ve gecesi bir Ay Neptün kavuşumu var ki duygusallık zirve yapacak. İşte gerçekten o akşamı yalnız geçirmeyin. Bir sevgiye, şefkate ihtiyaç var. Yoksa kendi kendinize üzülme, acıma eğilimi, o kafaya girebilirsiniz. Yapmayın efendim.